Biliyorsunuz bir meclis başkanlığı seçimi yaptık. Ve bu meclis başkanlığı seçiminde grubumuzda bir aday gösterildi ve o adayla 3 aday aslında bu göreve talip oldu ama günün sonunda bir kadın adayla bu süreci yaşamak istedik ama maalesef bazı arkadaşlarımız tabii herhalde en azından maalesef arkadaşlarımız onay vermedi, bazı arkadaşlarımız.
Hı hı.
Doğru olmadığını düşünüyorum.
Evet.
Neden doğru?
Tabii buyurun.
Neden doğru olmadığını düşünüyorum? Çünkü alınmış bir grup kararı vardı. O karara riayet edilmesi gerekirdi. Yanlış veya doğru. Yani biz hep biriz diyoruz, birlikteyiz diyoruz. Maalesef ama buna çok fazla uyamıyoruz. Yani bunu çok fazla uygulayamıyoruz. Bu da doğru değil. Çünkü partinin bütünlüğü ve beraberliği açısından beraber hareket etmek çok önemli. Ama biz bunu maalesef gerek siz de biliyorsunuz öncesinde bir yine parti başkanlığı ile ilgili bir seçimimiz vardı. Orada da maalesef gösteremedik.
Evet.
Yine aynı durumda meclis başkanlığı da bunu maalesef bir hüsranla sonuçlandı bize göre.
Hı hı.
Onun için çok iyi olduğumu söyleyemem bu açıdan.
Evet, o zaman genel bir değerlendirmeyle devam edelim isterseniz. Bir kadın milletvekili olarak mecliste yaşananları, dün yaşananları nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi biliyorsunuz kabinede hiçbir kadın yok. Bundan dolayıdır ki biz meclis başkanlığına bir kadın olması gerektiğini düşündük. 3 kadın var bizim partimizde ve hepsi bence benim dışında 2 tane birbirinden değerli kadın vekilimiz var. Bu kadınlar da bu görevi bence layıkıyla yapabileceğini düşünüyordum ben. Kabinede yer almadılar ama en azından meclis başkanlığında bir kadın olmasını isterdim açıkçası. Çünkü şunu da söylemek isterim. Yani donanımsız ve yetersiz bir kişi zaten kabul görmez ama iki adayımız da üniversite mezunu, iki adayımız, yani iki aday diyorum, özür dilerim. İki kadınımız da mecliste yer alan iki UBP'li Sayın İzlem Gürçağ, Sayın Resmiye Can Altay da donanımlı bilgili kadınlar.
Hı hı.
Niçin seçilmedi? Neden hep ikinci hep itiliyor ve kadınlar ve gerektiği önemi ve değeri verilmiyor? Bu çok acı bir şey. Bana göre doğru bir şey değil. Biz kadınlarımıza ve gençlerimize gereken önemi maalesef gösteremiyoruz.
Hı hı.
Bu tabii ki üzücü bir olay oldu. En azından benim için ve partimiz için de aynı şekilde diyebilirim.
Hı hı. Peki yeni bir aday gösterilmeli mi sizce?
Yani zaten Sayın Genel Başkanımız bir açıklama yaptı. Bir erken seçime gidilmesi yönünde. Bu aşamadan sonra erken bir seçim olur mu veya bir aday daha gösterilir mi bu süreci bitirene kadar?
Hı hı.
Bana sorarsanız eğer erken bir seçim olacaksa ki bana göre o da doğru değil. Şu anda bizim uğraşmamız gereken ekonomik sorunlar, bizim uğraşmamız gereken pandemiyle nasıl baş edebiliriz, bizim uğraşmamız gereken birçok işsiz kalan insanımız var özel sektörde.
Evet.
Bu özel sektörü biz nasıl kalkındırabiliriz veya bunu kalkındırmayı bir kenara bırakın. En azından bu geçiş sürecini bir yıllık, belki 2022'de bu süreç son bulacağı konuşuluyor, pandemi süreci. Bu süreçte bu insanların yarasına nasıl merhem olabiliriz? Yani bırakın artık kalkındırma belki olmayabilir ama bu süreci en az hasarla nasıl atlatabiliriz bizim konuşmamız gerekir.
Hı hı.
Bizim meclis başkanı aslında konuşmamız da doğru değil bana sorarsanız.
Yani ülke hazır değil aslında erken seçime.
Yeni bir seçime kesinlikle ülke hazır değil. Şu aşamada seçim konuşulması gereken en son şeydir. Tabii ki Genel Başkanımız bu açıklamayı yaparken mutlaka ciddi bir istişare yapmıştır belki de ilgili bakanlarıyla ama bizimle bir istişare yapmadığını açıkça söyleyebilirim.
Bilginiz yoktu yani milletvekilleri olarak.
Bilgimiz yoktu maalesef. Tabii ki bu karar alırken mutlaka mantıklı ve ciddi sebepleri de vardır. Bunu kendisine sormak gerekir.
Hı hı.
Ama bizim bu yönde bilgimiz var mı derseniz hayır, bizim herhangi bir bilgimiz yoktu.
Yok.
Bize de sürpriz oldu. Mutlaka mantıklı ve sebepleri vardır bu kararı açıklarken. Ama benim şahsi fikrimi sorarsanız şu anda büyük bir, yani biz değil dünya bu sorunlarla uğraşıyor.
Evet.
Biz bu sorunların içine bir an önce girmemiz gerekirken biz daha meclis başkanı kim olacak, genel başkan kim olacak, o seçim bu seçim diye uğraşıyoruz. Maalesef bunları atlatamadığımız için esas yönelmemiz gereken sorunlara ciddi anlamda yönelemedik. Bu maalesef acı gerçeğimiz. Bir an önce bunları toparlamamıza geç kalmış da sayılmayız. Ama kesinlikle şu süreçte bir seçim olmasını doğru bulmuyorum. Zamansız olduğunu düşünüyorum. Bizim şu anda daha önemli konularımız var uğraşmamız gereken. Evet, seçim gerekirse de yapılır.
Hı hı.
Ama o gün bugün değil diye düşünüyorum.
Özellikle içinden geçilen bu pandemi sürecinde dediğiniz gibi toplum bir seçime daha şu anda hazır değil. Görüşünü ortaya koydunuz. Peki partiniz hazır mı erken seçime?
Parti olarak bizim zaten Ulusal Birlik Partisi çok köklü bir parti, çok eski bir parti ve sürekli insanın, halkın içinde olan bir parti. Parti olarak evet biz seçime hazırız ama doğru zaman bu zaman değildir. Ha şunu sorabilirseniz, bir seçim yasamızda bizim eğer seçime kesin olarak gidilecekse seçim yasasında en azından bir değişiklik olması gerekir diye düşünüyorum.
Zamanlama hatası.
Çünkü maalesef birçok partinin yamalı şekilde gerçekleştirdiği koalisyonlar çok başarılı olamıyor. Çok ciddi anlamda işler yapamıyor. Bir partinin önüne getirdiği bir başka parti reddedebiliyor ciddi bir meseleyi. Bugün daha biz kamu reformunu geçiremedik. Belediyeler yasasını geçiremedik. Bunun gibi birçok birçok yasalar geliyor ve takılıyor. İşte şu var, her parti işte biz yaptık, biz başardık, ön plana çıkma çabasında. Ama bu doğru değil. Hele şu süreçte aslında birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olan bir döneme gidiyoruz. Ben hep şunu söylüyorum. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Olağanüstü kararlar alma zamanımız geldi geçiyor. Büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Halen daha şunu insanlarımız şu beklenti içinde, yani bir an önce işte bir devlete bir işe gireyim, belki rahat ederim veya rahat etmeyi bırakın, insanlar bir güvence istiyor, başka hiçbir şey istemiyor. İnsanların derdi para da değil. Devlete girme amaçlarını bakarsanız sosyal menfaatlerinin korunması yanında belki de bu kadar talep devlet kamuya da bu kadar talep olmayacak. Bizim kamu eksiğimiz yok şu anda dünya, bunu biz söylemedik. Dünya Bankası burada bir araştırma yaptı 2009 ve 2012'de ve onlar bir rapor düzenledi ve bunu öne sürdü. Sizin diyor kamu eksiğiniz yok, sizin kamu fazlalığınız var. Şu aşamadan sonra kesinlikle çok elzem olmadığı sürece alımların da bir an önce durması gerekir. Bir Avrupa Birliği'ne girdiğimiz takdirde mutlaka bunlara zaten müdahale edilecek. Çünkü nüfusa oranla bizim aslında fazla çalışanımız var. Bazı dairelerde belki eksik olabilir ama bazı dairelerde de bir kişinin yapması gereken şeyi 10 kişi yapıyor. Ve gittiğinizde bazı, yani işini dört dörtlük yapan tenzih ediyorum.
Hı hı.
Çok iyi işini çok iyi yapan kamu personeli de var ama öyle bir zamanda yaşıyoruz ki Sanki bir lütuf yapıyor ve size bir iş yapıyor.
Herkesin de olduğu gibi.
Mesela bir işe gidiyorsunuz, bir işinizi halledeceksiniz. İlgili personel o gün izindeyse işinizi yapamıyorsunuz. İlgili personel o gün hastaysa işinizi yapamıyorsunuz. Yani bu doğru bir yaklaşım değildir. Bu doğru bir yöntem değildir. Devletin devamlılığı esastır ve o işlerin de devam etmesi lazımdır. Ben orada olayım veya olmayayım. Ve oradaki personel bizim işimizi yapmak zorundadır. Yani onun görevi belli, onun için bir maaş alıyor, onun için birçok menfaatlerden yararlanıyor. Yani onun bedelini de ödemek zorunda. Halka sanki lütufta bulunuyormuş gibi iş yapmak değil, o işin layıkıyla yapılması gerekir. Eğer ilgili personel layıkıyla yapamıyorsa o personeli oradan almak gerekir. Onun için diyorum ki kamu reformunun bir an önce geçmesi lazım. Çalışanla çalışmayanı ayırt etmek lazım. Çalışana da ödülünü vermek lazım ki ödüllendirmek lazım ki şevklendirmek lazım. Demek ki bu kişi işini yapıyor ve hakkını alıyorsa biz de çalışalım mantığından gidilebilir. Ama şunu düşünüyor bazı çoğu insan, yani gidelim devlete işte bir işte yapsanız o iş 10 işte yapsanız aynı maaşı zaten alacaksınız.
Evet. Çok güzel bir benzetme yaptınız bu arada. Yani kamu ve özel diye ayırmak yerine aslında çalışan ve çalışmayanı ayırmamız gerekiyor dediniz. Çok önemli bir nokta burası. Yani çünkü bu kamunun içinde de çalışan kesim ve çalışmayan var.
Ayırmamız
Özel sektörde de öyle. Dediğiniz gibi çok önemli bir noktaya aslında parmak bastınız.
işte bizim yapmamız gereken şu anda özel sektörde gerekli hakların verilip verilmediği ile ilgili denetim yapmak lazım.
Ama biz meclis başkanlığı seçimi konuşuyoruz şu anda.
Evet, evet.
Erken seçim konuşuyoruz şu anda.
Evet, evet bunu konuşuyoruz ama bunları konuşmamamız daha önemli meseleler var. Onları konuşmamız gerekir aslında diyorum ben de.
Evet.
Yani evet şu anda onu konuşuyoruz. Şu anda gündemde evet acı ama gerçek budur.
Evet.
Ama partinin içinde de bizim partimiz içinde birçok oyunlardan, oynanan oyunlardan dolayı da bugün meclis başkanımızı dahi seçemedik. Maalesef bu çok acı bir, bizim için en azından çok acı, parti için bence çok acı.
Evet.
Bizim bir an önce toparlanmamız gerekir. Hele şu anda olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Onun için bir an önce sorunlara, gerçek sorunlara eğilebilmemiz gerekir.
Evet, şimdi eleştirileri de sormak istiyorum size.
Buyurun.
Mesela Halkın Partisi milletvekili Kudret Özersay dedi ki erken seçime hazırız tabii ki olması gerektiği takdirde ama dedi erken seçim kaosa sürükler dedi. Nitekim Başbakan Yardımcısı Sayın Arıklı da Ulusal Birlik Partisi'ne test ediyoruz söylemlerinde bulunmuştu ilk geçen haftaki seçimlerde ki içindeki işte Ulusal Birlik Partisi'nin içindeki çatlakları göstermek istedik, fireler var mı gibi eleştirilerde bulundu. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii ki Ulusal Birlik Partisi'nin bazı iç meselelerinden dolayı bazı sıkıntılar yaşadığını görüyoruz maalesef. Zaten bunu meclis başkanı seçemememiz de bunun en güzel aslında örneğidir.
Onun için bu söylemleri söylemesi gayet normaldir ama bu bizim iç meselemizdir. Mutlaka bunları da halledeceğiz. Çünkü az önce de söylediğim gibi Ulusal Birlik Partisi çok güçlü ve eski bir partidir ve aslında çok iyi örgütlü bir partidir. Ama bir takım içimizde de oynanan oyunlar neticesinde maalesef meclis başkanımızı seçemedik. Tabii ki bunlara da biz başka parti başkanlarının da söylemlerine bir nebze izin vermiş olduk. Yani biz
Ne güzel öz eleştiri yapıyorsunuz.
bunu yapabildik.
<laughs> Çok memnun oldum.
Çünkü yani maalesef zaten çok açık aslında bakarsanız. Ben ne kadar da inkar etsem dışarıda konuşulanlar bunlardır. Yani ne kadar da ben farklı bir şey söylesem doğru neyse odur. Yani ben de her zaman doğruyu söylemişimdir. Bundan sonra da yani söylemeye devam edeceğim. Her ne kadar kendi öz eleştirimizi de yapabilmemiz lazım ki doğruyu bulma adına en azından yaptığımız yanlışlardan ders alarak daha doğru bir adım atma adına bunları yapabilmemiz gerekiyor.
Evet, hem de güven sarsılmaz. Şeyi de sormak istiyorum. Şimdi notlarıma ekledim. Red ve kabul oylarını. Dünkü oylamada ilk turda 23 kabul, 25 red oy verildi. İkinci turda kabul oyları 19'a düştü, red oyları 27'ye yükseldi. Bu nasıl oldu?
Onun nasıl olduğuyla ilgili işte az önce de söyledim ya, bir takım oynanan oyunlar neticesinde, çünkü ben ilk tur gördükten sonra ikinci turda çok rahat bir farkla kazanacak diye düşündüm adayımızın ama maalesef öyle olmadı.
Yani nasıl bir oyun döndü? Bir bilginiz var mı?
Ama bunun cevabını aslında en doğrusu bu oyu vermeyenlere sormak lazım. Neden vermediler? Neden böyle bir taktik izledileri sorarsanız onun cevabı bende değil, bunu yapanlara sormak lazım bunu. Ben hep baştan aynı şeyi söyledim. Bir grup kararı varsa yanlış veya doğru o grup kararının arkasında durmak gerekir. Ve yine biliyorsunuz kabinede bir kadının olmaması bence çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü evet boş bir kadın olursa haklısınız ama iki kadınımız da üniversite mezunu, iki kadınımız da donanımlı aileden de maalesef köklü bir aileden gelmiş, İzlem Hanım'ın da Resmiye Hanım'ın da bence tecrübeleri de var. Neden onlar olmasın noktasındaydık. Ama maalesef bu kabul görmedi. Bu da partimiz için bence üzücü bir karar.
Evet, <clears throat> isterseniz birazcık sorulara yer verelim. Bir seyircimiz Halil Kamburca dedi ki kolay gelsin. İzlem Gürçağ Ortak olarak aday gösteremez mi? Herhalde gösterilemez mi? Şeklinde bir soru yöneltti. Zeki Avcı de iyi günler, iyi yayınlar, kolay gelsin. Vekilimiz doğruları söylüyor. Selamlar vekilimize dedi. Çok teşekkür ederiz. Evet. İzlem Gürçağ aday olarak gösterilemez mi diye bir soru yöneltti.
Tabii yani Resmiye Hanım da, İzlem Hanım da yani ikisinde birbirinden değerli kadınlarımız. Ama tabii ki bunun kararını biz grupta da bir karar aldık ama tabii ki bu kararı maalesef uygulayamadık. İzlem Hanım'ın da durumu ne olurdu, böyle bir karar alınsa uygulanabilir miydi? De ben birazcık tabii ki soru işaretlerim yok değil. Ama yani üzücü, sonuç üzücü.
Evet. Peki Başbakan Ersan Saner'in erken seçim çağrısından haberimiz yoktu dediniz. Bu erken dün meclis kürsüsünden erken seçim çağrısı yaptıktan sonra Ulusal Birlik Partisi içerisinde neler yaşandı?
Ulusal Birlik Partisi içerisinde aslında hepimize tabii ki sürpriz oldu bu. Az önce de söylediğim gibi şok etkisi yarattı ama tabii ki ne düşünerek, daha öncesinde düşünülerek mi alınmış bir karar?
Bir şok geçirdiniz mi yani? <laughs>
Yoksa son dakikanın yarattığı bir gerginlikle mi çıkılmış, alınmış bir karar mı bilmiyorum. Ama şu yapılabilirdi, en azından kendi milletvekillerinin bu konuda bilgileri olması gerekirdi diye düşünüyorum. Yani bakın arkadaşlar, biz bir aday gösteriyoruz. Bu adayı hep beraber gösterdik. Bu aday eğer kazanamazsa biz erken bir seçime de gitme durumumuz olabilir noktasında bize de en azından bir bilgi verilebilirdi veya böyle bir şey düşünüyoruz, ne düşünüyorsunuz siz diye sorulabilirdi ama bunu maalesef en azından milletvekillerine sorulmadı. Belki Bakanlar Kurulu'ndaki arkadaşlarımıza, kabinedeki arkadaşımıza da sorulmuş olabilir.
Evet. Ahmet Acı kolay gelsin. Maşallah Ulusal Birlik Partisi yorumunda bulundu. Yine program tebrikleri, teşekkür ederiz. Ahmet Bey, size de teşekkürler. Şimdi biraz da İskele bölgesine dönelim isterseniz. Siz de bir İskele bölgesi milletvekili olarak özellikle şu anda Karpaz bölge halkının işsizlikle boğuştuğu söyleniyor. Dolayısıyla oradaki son durumu nedir? Nasıl değerlendirmelerde bulunursunuz?
Zaten bugüne kadar kamuya en az alım olan bölge İskele Karpaz bölgesidir maalesef. Ben hep şöyle bir tabiri bulunuyorum. Yani Türkiye'nin doğusu neyse Kıbrıs'ta da Karpaz bölgesi Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs'ın doğusu muamelesi görüyor maalesef. Orada daha fazla alım eğer onun olacaksa, ihtiyaç varsa daha çok Karpaz bölgesinden olması gerekir diye düşünüyorum. Yine biliyorsunuz birçok sorunumuz var. Yalnızca işsizlik, evet işsizlik de var. Orada birçok otelimiz var ve bu otellerde Çalışmayan, durdurulan birçok arkadaşlarımız var, özel sektörde insanlarımız var. Yollarımızın bir an önce, bu tabii ki bizim hükümet programında var, yolların yapılmasıyla ilgili gündemde var. Hastanemizin mutlaka bir hastane yapılması lazım. Tadip Karpaz'daki bir insan kalkıp yolda düşünün bir kalp krizi geçirsin veya başka bir hastalık, Karpaz'dan çıkıp da Mağusa'ya gelmesi belki de o yolda vefat bile ölebilir.
Hı hı. Mağusa'ya, evet. Büyük bir eksiklik, evet.
Evet, büyük bir eksiklik diye düşünüyorum. Bunların bir an önce yapılması gerekir. Bunlar hep konuşuluyor. İnşallah bu hükümet programında var. Ama bizim bir an önce bunları icraata dökmemiz gerekir. Konuşmaktan öte artık icraat yapmamız lazım. Onun için seçilen kabine o açıdan da önemli. Onların başarısı bizim başarımız, onların başarısızlığı bizim başarısızlığımız diye düşünüyorum. Çünkü bir bütün olarak partimiz UBP bir bütündür. Milletvekiliyle kabinedeki olan arkadaşlarımız da birbirinden değerli kabinede arkadaşlarımız var. Eğer bu erken seçim olursa yine bu işler yarım kalacak demektir. Bu da çok üzücü aslına bakarsanız. Eğer bir erken seçim kesinlikle olacaksa seçim yasasında bir değişiklik olması gerekiyor. Bugün Amerika'ya bile baktığımızda iki tane büyük parti sürekli yarışıyor. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler. İngiltere'de aynı şekilde. Büyük ülkelerde genelde iki büyük parti hep bu yarışı göğüslüyor. Ama bize baktığımızda birçok iki parti, iki milletvekili, üç milletvekili olan da meclise gidebiliyor. Bunu ben şu açıdan doğru bulmuyorum. Evet, belki demokrasi konusunda tartışılabilir ama maalesef tek başına bir parti hükümete gelmeyince icraatlarında tam anlamıyla şeye dökemiyor, icraata dökemiyor fikirlerini ya da planlarını icraata dökemiyor. Bu açıdan da sıkıntı yaratıyor. Onun için tek üçlü dörtlü değil de tek partinin bir hükümete gelmesi gerekir ki icraatlarını ciddi anlamda dökebilsin ve artık bir an önce yoluna koyabilsin.
Yani üçlü dörtlü değil de tek... Hı.
Ama maalesef biz bir partinin önümüze getirdiği bir şey günlerce tartışabiliyoruz. Komitelerde haftalarca tartışabiliyoruz. Boşu boşuna belki de bu tartışmalar sonu olmayan bir tartışmaya girebiliyoruz. Konuşmaktan öte artık icraat yapma zamanının geldiğini, geçtiğini düşünüyorum aslına bakarsanız. Bu gerçekleri zaten hepimiz biliyoruz. Bugün az önce de söyledim, İskele Karpaz bölgesinin evet yol sorunu, okul sorunu, hastane sorunu, birçok sorunları var.
Hı hı.
Ama bunların artık hepimiz bunları biliyoruz. O bölge halkı da çok iyi biliyor. Bir an önce tabii ki imar planında rezerve edip icraata geçmesi lazım.
Evet.
İskele Karpaz'ın, biliyorsunuz Karpaz'ın emirnamesi 14 yıldır, 15 yıldır belki de halen daha gündemde. Oradaki insanlarımız kendi çocuklarına bir ev dahi yapamazken onun bir an önce alınıp da bir yasa haline düşme, emirden öte bir yasa haline dönüşmesi gerekiyor. Bunları bizim gündeme alıp yapmamız gerekir. Çünkü her gelen maalesef hükümet bunu es geçmiştir. Bu da ciddi bir sorundur. Bir an önce onun da halledilmesi gerekir.
Evet, şey dikkatimi çekti şimdi açıklamanız arasında şey dediniz, erken seçim kesinse. Şimdi Başbakan Ersan Saner'in bu erken seçim çağrısından sonra bir geri dönüş var mıdır? Ya da erken seçime gidilmesinin kesinleşmesi için nasıl bir prosedür izlenmesi gerekiyor?
Şimdi parti meclisimiz bu akşam bildiğim kadarıyla toplanma durumu olabilir. Bu parti meclisinde bu tabii ki bunların da konuşulması gerekir. Şimdi parti meclisinin haberi yok, milletvekillerinin haberi yok. Böyle bir karar alıp tabii ki tek başına başkanın ukdesinde değildir. Bunu oturulur, konuşulur. Çünkü ciddi bir karardır bu karar ve bütün halkı etkileyecek bir karardır. Evet, biz parti olarak her zaman seçime hazırız ama hazır olup olmama meselesi değil. Bugün ciddi bir anlamda bir kaos yaşarken, ekonomi bu kadar diplere vurmuşken, hastalık söz konusu, bir salgın hastalık varken biz bugün seçim bir an önce erken seçime gidip de ne değişir veya ne farklı olabilir ya da yeni ne var ki biz bir an önce seçime gidelim de hani yeni birilerini seçelim. Biz bu sistemi değiştiremedikten sonra kişiler değişse de değişmese de çok bir maalesef farklı olmuyor. Bizim artık oturup da az önce de dedim ciddi anlamda her gelen parti işte biz onu yapacağız, bunu yapacağız ama bunu maalesef icraata dökülemiyor.
Hı hı.
Bunun bir an önce bizim artık icraata yapmamız gerekir. Şunu düşünmememiz lazım. Bazı kesimlere dokunuruz. İşte o bazı menfaati olan topluluklara, çünkü biliyorsunuz örgütlü topluluklar daha çok ses çıkartır ve size engel olur.
Hı
Ve ciddi anlamda da işi yapmanıza engel olur. Bunun bir an önce yani göz ardı edilmesi, siz evet bir grubu belki mutsuz edebilirsiniz çünkü onların menfaatine dokunuyorsunuz ama büyük bir topluluğu mutlu edeceksiniz. O açıdan da önemlidir yani ciddi kararlar alma.
hı. Bu akşam konuşulacak yani.
Bugün grup toplantısında MYK toplanacak, parti meclisimiz toplanacak milletvekilleriyle beraber.
Hı hı.
Eğer herhangi bir değişiklik olmazsa bugün bir karar verilecek.
Sizce peki çoğunluk olarak karşı çıkılır mı erken seçim?
Benim düşüncem yani konuştuğum arkadaşlarım da çoğunluk bu erken seçime çok sıcak bakmıyor.
Hı hı.
Bakan da var yani yok değil ama büyük bir çoğunluk yani şu anda zamanlı olmadığını düşünüyor.
Hı hı.
Aynı şekilde evet zamanlama olarak yani bugün doğru bir zamanlama değil.
Zamanlama olarak değil mi?
Evet. Saati belli mi peki? Toplantının?
Net değil, mesaj tabii ki atmış olabilirler ama ben programa girerken maalesef şey yapmadım, bakmadım şeye.
Hı hı. Tamam, önemli değil.
Evet.
Şimdi sizin de çok vaktinizi almak istemiyorum. Biliyorum bütçe görüşmelerinden dolayı bize değerli vaktinizi ayırdınız. Öncelikle teşekkür ederim. Son olarak şunu sormak istiyorum. Yeniden bir seçim olması halinde aday olmayı düşünür müsünüz?
Evet, yeniden bir seçim olursa tabii ki aday olmayı düşünürüm. Umarım tabii ki ilk dönemimden daha verimli olabilir diye düşünüyorum. Çünkü nedir? İlk seçildiğinizde hep size şu gözle bakılıyor. Sen zaten hani yeni seçildin, biz yapalım, biz edelim.
Hı.
Eskilerin biliyorsunuz bir şey var ve maalesef fazla iş yapmaya istiyorsunuz. O şevkiniz var, yeni fikirleriniz var ama çok fazla ona izin verilmiyor veya maalesef önüne bir engel çıkıyor ki en basiti çevreyle ilgili ben ciddi anlamda tüzüklerde düzeltmeyi düşünüyordum ve birçok defa gündeme getirmeme rağmen halen daha bugün tabii ki pandeminin de araya girmesiyle maalesef çok bir şey yapılamadı.
O heyecanla. Evet.
Onun için evet girmek istiyorum. Ve seçilirsem de inşallah bundan daha verimli olabilirsem seçilmek istiyorum. Eğer bu konumda olacaksa seçilmek istemiyorum.
Hı.
Çünkü hiçbir şey yapamayacaksam ve hiçbir vasfım olmayacaksa evet fikirlerini söylüyorsun ama fikirlerimizin söylemeden öte icraat yapmak istiyorum.
Hı.
Konuşmaktan öte artık icraat yapmak istiyorum ama icraat olayı biliyorsunuz kabinede ve siz milletvekili olarak ancak gündeme getirebiliyorsunuz.
Ama engellenecekse de.
Tabii ki denetim göreviniz olan konularda da çıkıp söz söyleme hakkınız var ama maalesef çok nasıl doğru kelimeyi yanlış bir kelime de kullanmak istemiyorum aslında, yani yanlış bir cümle de kullanmak istiyorum ama çok verimli olamadığımı düşünüyorum bu dönemde.
Evet.
Umarım eğer bu şekilde gidecekse tabii ki istemiyorum.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz. Hem bizi kırmayıp geldiğiniz için hem değerli görüşlerinizi paylaştığınız için umarım en kısa sürede tekrar bir program daha yaparız diyelim.
Ben teşekkür ederim davet ettiniz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, gün ortasının bugünlük de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.